Bu araba nasıl dönecek abi? Kafayı vurmadı. Sayın Hocam hoş geldiniz. Nasıl alalım aracı? Aracı şu aracı aracın arkasına çekin. Ha öyle yapalım. Eyvallah. Nasılsınız?
Diyeceğim diyordu. Yağmurluğunu alayım mı?
Yok dursun dedim.
Merhaba.
Ev sahibi soyunma odası takımını oraya kullanacaklar. Bunlardan başka.
Hocam.
Ender bir adım geri gelsene.
On üç.
Ben de deseniz ki biri ellemesin.
Bir. İki. Gol oluyor da.
Bu kalede vallahi.
Aldım dört.
Tamam mı hocam?
Fatih Hoca kırmızı yap.
İsmail hocam. Ondan sonra borular bitti. Buraya geçeceğiz. Aha. Ee, şey yapacağız. Ondan sonra da buraya yapacağız. Bu da yine ısınması devamı. Yani koordinasyon hareketlerimiz olacak ikişerli şekilde. Her e, yaptık, slalom yaptık, geldik, ufak bir çıkış yaptık, bitirdik. Tekrar geldik, tersi döneceğiz. İkişerli olacak. Yani bir kişi eksik olacak. Serkan akşam.
Hocam bozmayın.
Tamam hocam.
Hocam. Şuralara
Ben hocam.
Şimdi e, tamam. Toplu yapacağız. Her ortaya şuraya geldik.
Abi süpersin.
Erdem abi, bütün şeyler burada mı olacak?
İsmail Temiz, Ampute Futbol Milli Takım Teknik Direktörü. Geçen yıl malumunuz burada genç milli takım kampı yapmıştık. Gerçekten sporcularımız çok sevdiler. Ahiler kenti Kırşehir'i. İkinci bir kampı A milli takımla yapmak istedik. Dolayısıyla Mustafa Düger ve Kırşehir Belediyesi'nin destekleriyle burada A milli takım kampını başlatmış olduk. Buradan sonraki etapta Polonya'da bir turnuvamız olacak. Bu Polonya, Japonya, İngiltere ve Fas olmak üzere, Türkiye olmak üzere bir turnuvamız olacak. Oradan geleceğiz. Ee, Azerbaycan'la ikili kampımız olacak Azerbaycan'da. Ve sonrasında da bu senenin finalini Uluslar Ligi ile yapacağız ve e, Trabzon'da Uluslar Ligi'ni oynayıp yirmi altı iki bin yirmi altı Costa Rica'da olacak olan Dünya Şampiyonası'na da hazırlıklarımız başlamış olacak. Euro Cup diye geçiyor. Euro Cup Şeklinde olacak. Gerçekten kolay değil. Fas bugün e, ampute futbolda dünyada e, söz sahibi. Yine keza Polonya öyle. İngiltere zaten futbolun beşiği biliyorsunuz. Keyifli bir turnuva olacak. Bizim için de e, genç arkadaşlarımız yeni jenerasyonla buraya gelmiş olduk. Yeni jenerasyonun yanında tecrübeli ağabeyleri var ve onların, gençlerin dinamizmi e, ve diğer tecrübeli oyun, oyuncularımızın da tecrübesiyle birlikte güzel bir takım havası yaratmak istiyoruz ve bu jenerasyonla e, dünya şampiyonasına e, gideceğiz inşallah. Kamp yirmi altısına kadar sürecek. yirmi altısında buradan ayrılıp e, Ankara'ya gideceğiz ve Ankara üzerinden de Polonya'ya uçuş yapacağız.
Kırşehir'de güzel bir kampa girdik. Bugün kampımızın ilk günü ve ilk antrenmanı. E, Polonya'da F A Cup'a katılacağız. E, zorlu rakiplerimiz var. Ona göre burada on günlük bir hazırlık süreci geçirip Polonya'ya yolculuk edeceğiz. E, her zamanki gibi inşallah bayrağımızı en yükseklere çıkartacağımıza inanıyorum. Buraya on dört sporcu, yedi de teknik ekip. E, teknik teknik olarak geçecek tabii ki on gün sonra maçlar oynayacağımız için genellikle. Teknik ve teknik antrenmanlarımızı tamamlayıp yolculuğa çıkacağız. E, dünyada bu işi en iyi yapan ülke biziz yani. Bunu da e, son beş altı seneden beri kanıtladığımızı düşünüyorum. Herkes bizden çekiniyor. Herkes bizden korkuyor. E, bu korkuyu dünyadaki bütün takımlara verdik. Böyle de devam etmeyi planlıyoruz.
Ee, milli takıma katıldığım için çok mutluyum öncelikle. Ee, Kırşehir'de kamp yaptığımız için mutluyuz. Önceden gelmiştik burada. Ee, genç milli takımla kamp yapmıştık. Alışız yani buraya. Benim için çok iyi bir duygu. Ee, hedeflerim var. İnşallah onları başarmanın yolunda milli takımda e, yüksele yüksele devam edeceğim. Hedeflerim en iyisi olmak. Yani hedef en biz zaten büyük bir takımız. Yani e, ampute futbolun en iyisiyiz. Oradan da kolay bir şekilde e, çıkacağımızı düşünüyorum kupayla birlikte.